Şimdi kendi kendime soruyorum. Bana bak ya, yaptık ettik deyip duruyorsun. Nedir şu yaptıkların Allah aşkına? Uzun uzun anlatacak değilim. Size sadece ağır sanayi hamlemizi birkaç cümleyle hatırlatmak istiyorum. Biz büyük ağır sanayi hamlesini yaptık. Yeniden büyük Türkiye'yi kurmak için, Türkiye'yi lider ülke yapmak için. Neymiş bu ağır sanayi hamlesi? Hiç yoktan, borç alarak değil, kendi paramızla, milli imkanlarımızla bu büyük tarihi hamleyi başardık. Bak ağır sanayi hamlesi nedir? Sana levhalarla göstereyim. Ağır sanayi hamlesi, şu biraz aşağı indirir misiniz lütfen? Şu başlık okunsun. Ağır sanayi hamlesinin beş tane oraya görünümü demiş, beş tane bölümü. Yanlış yazılmış, özür dileriz. Beş bölümden teşekkür ediyor ağır sanayi hamlesi. Birincisi büyük sanayi tesisleri. Gördüğünüz gibi. Nedir bunlar? Zaruri ihtiyaç maddelerini karşılayan büyük sanayi tesisleri. on üç tane şeker fabrikası. Bir tane değil ha. on üç tane şeker fabrikası. on sekiz çimento fabrikası. Kim konuşuyor? Milli Görüş konuşuyor. Milli Görüş konuştu mu böyle konuşun. on iki tane gübre fabrikası. altı tane kağıt fabrikası. yirmi sekiz tane Sümerbank fabrikası. Bunlar yirmi sekiz taneyi sattılar. Biz yirmi sekiz taneyi yaptık. Nebati yağ fabrikası iki tane. Et kombinası yirmi yedi tane. Ve filtresiz sigara yedi tane. Ne yaptı bu ihtiyaç maddelerini karşılayacak fabrikalar? yüz on üç tane yaptı. Ağır sanayi deyince bunu gözden düşürmek için ağır kelimesini hantal diye tercüme etmeye kalkıyor ırkçı emperyalizm. Bana bak, çocuk mu aldatıyor? Ne hantal bu? Hantal sensin be. Ağır sanayi demek, fabrika yapan fabrika demek. Senin canını okumak demek. Senden makine almaya mecbur olmamak demek. Bağımsız olmak demek. Lider ülke olmak demek. E ne olacakmış? Nasıl lider ülke olacakmışız? Bak, temel sanayi, fabrika kuran fabrika olarak yedi tane demir çelik, otuz iki tane makine kimyanın ağır makine fabrikası. Ne konuşuyorum ben ya? Ben Merih'ten gelmişim.
Tümosan, motor ve makina sanayi on üç tane, Taksan dört tane, Temsan on iki tane, Süsaş bir tane, Tersane iki tane, makine imalat sanayi, ziraat makine sanayi üç tane. Kaç tane yaptı bu makine fabrikası? yetmiş dört tane yaptı. yüz on üç tane ihtiyaç karşılayan fabrika, yetmiş dört tane makine fabrikası. dört tane de ağır harp sanayi fabrikası, tank fabrikası, top fabrikası, roket fabrikası, harp gemisi fabrikası. Neden bahsediyorum ben size? yetmiş dört yetmiş sekizde yürüttüğümüz ağır sanayi hamlesinden bahsediyorum. Elektronik sanayi, TESTAŞ, iki tane TESTAŞ'ı kurduk, Telesan'ı kurduk, bir tane tesis olmak üzere, üç tane tesis yapmak üzere kuruldu. Yaygın sanayi kuruluşları, DESİAB'ı kurduk. Avrupa'daki işçilerimizin parası heba olmasın. Devlet bankası olarak bunlar nemalandırsın. Fikri görüyor musun sen? O yolda yürümedikleri için insanlarımızın nasıl canı yandı gördünüz. Biz DESİAB'ı kurduk. İşçilerimizin paralarını devlet kontrolüne nemalandıralım diye. Organize sanayi bölgesi altmış üç tane. Küçük sanayi sitesi iki yüz elli tane. Büyük enerji tesisi iki tane atom santralı. Neden? Atom santraları ikişer ikişer kurulursa yüzde elli daha ucuza mal oluyor. İkincisi de onun için. Hidroelektrik santrallar on yedi tane. Termik santrallar yedi tane. Rafineriler üç tane, yirmi dokuz tane. Büyük madencilik tesisi yirmi altı tane cevher çıkartma tesisi. iki tane cevher zenginleştirme, bir tane izabe tesisi. Büyük sulama tesisleri, kırk altı tane baraj. Bir grup sayıyoruz hepsini, her yıl yüz tane gölet, bin tane derin kuyu tulumbası, sulama sahaları on adet olmak üzere her yıl yüz elli bin hektar arazinin sulanması ve büyük ulaştırma tesisleri, otoyol projeleri, bölünmüş yol projeleri, hızlı tren, hava meydanı ve liman projeleri olmak üzere ağır sanayi hamlesi aslında altı yüz yirmi dokuz tane büyük tesisi ihtiva ediyor. Bunların içerisinde makina ve fabrika kuran fabrika olarak enerji ve madencilik tesisleri iki yüz tanedir. Onun için biz sembolik olarak konuşurken iki yüz büyük ağır sanayi tesisi diye kullanıyoruz. Bunlar nedir biliyor musunuz? Lütfen öbür slayta geçelim. Şu Türkiye'yi görüyor musunuz? İşte bu milli görüşün Türkiye'si.
Bak dikkatlerinizi çekerim. Türkiye'nin geri kalmış bölgeleri Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya bakın. Her tarafını nasıl fabrikalarla doldurmuşuz. Biz bu fabrikaları kurduk. iki yüz tane tesis budur. Bu fabrikaların hepsini kurduk. Şimdi bunları bunlar geldiler sattılar. Diyarbakır'ın üzerinden helikopterle geçiyorum. Kalenin arkasında binlerce insan boş dolaşıyor. Şöyle bir düşünüyorum. Ya burası bir buçuk milyon nüfuslu bir şehir oldu. Neyle yaşayacak bu insanlar? Kurduğumuz bütün fabrikalar hepsi yok edildi. E, tarımda ekerse daha çok zarar ediyor. Siz çıkartıyorsunuz bunları daha. Siz, siz.